Hadis inkarcıları biz Kur'an'a uyarız, Kur'an bize yeter diyorlar. Biz de onlara diyoruz ki siz Kur'an'a uyduğunuzu nasıl söylersiniz? Kur'an yirmiden fazla yerde Resul'e itaat edin diyor. Sizlerse Resulullah itaat etmiyor ve sözlerini kabul etmiyorsunuz. Bu halinizle Kur'an'a uyduğunuzu nasıl iddia edersiniz? Kur'an'da Estaizu billah, Ediullaha ve ediur Resul, Allah'a itaat edin ve Resul'e itaat edin emri beş defa geçiyor. Ediullah ve Resul'e, Allah'a ve Resulüne itaat edin şekliyle dört defa geçiyor. Ediullah'a ve Resul, Allah'a ve Resul'e itaat edin şekliyle iki defa geçiyor. Allah'a itaat zikredilmeden direkt peygamberimize itaat emredilip Edi'ur Resul, Resul'e itaat edin şekliyle bir defa geçiyor. Men yudi illa ve Rasule, kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse şekliyle beş defa geçiyor. Diğer geçişleriyle toplamda yirmiden fazla ayette Resul'e itaat edin denilerek Peygamberimize itaat etmemiz emrediliyor. Şimdi Kur'an'a uyduğunu iddia eden hadis inkarcılarına soruyorum. Size göre Resul'e itaat etmek nedir? Siz Resul'e itaat edin emrinden onun sünnetini inkar edin, hadislerini reddedin manasını mı anlıyorsunuz? Yahu siz bir çırpıda Kur'an'ın yirmiden fazla ayetinin emrini çiğniyorsunuz. Bundan sonra da Kur'an'a uyduğunuzu söylüyorsunuz. Vallahi siz Kur'an'a uymuyorsunuz, Kur'an'ı bilmiyorsunuz, Kur'an'ı anlamıyorsunuz. Kur'an size Resul'e itaat edin diyor. Sizlerse Resulullah'ın bütün sözlerini inkar ediyorsunuz. Allah size hidayet etsin. Sevgili kardeşlerim, Hadis Savunması eserimizin bu yirmi ikinci dersini burada noktalayalım. Bir sonraki dersimizde buluşuncaya kadar Allah'a emanet olun.